Herkese merhaba arkadaşlar. Taşacak Bu Deniz'in yeni bölümünden yepyeni haberler ve bilgiler yayınlıyoruz. Adil dar ağacı kuracak. Kimin için kurulduğu ise henüz bilinmiyor. Sevcan ve Oruç için ise kına gecesi yapılacak. İşte kına gecesinden ilk kamera arkası görüntüler geldi. Şerif ise ayağından vurulacak. Şerif'i vuran Esme ve sonrasında gidip teslim olmak isteyecek fakat Adil elinden tutarak arabaya bindirecek, izin vermeyecek. Melina Miryano Furtuna konağına gelecek, sebebi bilinmiyor. Şerif Esme'nin onu vurmasını koz olarak kullanacak. Flashback sahneleri ile Adil'in Şerif'i dövdüğü sahne gösterilecek. Bunlar ve daha fazlası gün içerisinde kanalımda yayınlanacak. Bunun için kanalımı takip etmeyi, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.